Değerli izleyiciler, Ege Üniversitesi Televizyon tarafından hazırlanan Benim Üniversitem programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle araştırma üniversitesi olmaktan tam akreditasyona giden sürecimiz ve dijitalleşme ile uluslararasılaşma konusundaki hedeflerimizi çok değerli bir isimle konuşacağız. Bu sürecin mimarı Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Necdet Budak hocamız konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk Ebru Hocam.
Öncelikle hocam çok tarihi bir süreç yaşıyoruz ve bu başarıları da hep birlikte kutladık ama siz her konuşmanızda şuna vurgu yaptınız. Evet, artık bir üst lige çıktık, büyük başarılar elde ettik ama durmak yok. Asıl çalışmaya başlayacağımız zaman bu zamandır dediniz.
Evet.
Biz de bu süreci tüm detaylarıyla sizinle konuşalım istiyoruz Benim Üniversitem programında.
Evet, yani yaklaşık 4 yıl önce çıktığımız bir yolda gerçekten Ege Üniversitesi öğretim üyelerimiz, akademik, idari çalışanlarımız tarihi anlamda çok büyük bir akademik başarıya imza attılar. Tabii 4 yıl önce Ege Üniversitesi'nde araştırma üniversitesi hedefini koyduğumuzda, tam akredite olacağız hedefimizi koyduğumuzda gerçekten bu kavramları, bu konseptleri bütün çalışanlarımız ilk anda anlamakta belki bugünkü gibi değildi. Güçlük çekildi. Çünkü bu bir akademik kültür değişim dönüşümüydü. Dünyada üniversite kavramları tartışılıyor, Türkiye'de tartışılıyor. Biz öyle bir süreçte şu anda çok daha rahat bir televizyon programı yapıyoruz. Çünkü Ege Üniversitesi çalışanlarımız buna inandılar ve gece gündüz demeden bir yol haritası kapsamında, bir eylem planı kapsamında bu hedeflerimize ulaştık. Yani araştırma üniversitesi olduk, tam akredite olan ilk devlet üniversitesi olduk. Bunlar gerçekten tarihi akademik başarılar Ege Üniversitesi için. Öncelikle ben tüm çalışanlarımıza, akademik, idari, herkese, öğrencilerimize dahil olmak üzere bu başarı hikayesine katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Tabii bugün geldiğimiz noktada Ege Üniversitesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanlığı nezdinde ve YÖK nezdinde A+ bir üniversite. Öğrenci odaklılık anlamında da, araştırma üniversitesi olması anlamında da, tam akredite olması anlamında da. Bu tabii çok gurur verici bir şey. Ama tabii kurumlarda önemli olan bu başarıları elde ettikten sonra bu yeni dönemde de bu elde ettiğimiz başarıları korumak, zirveye çıkmak güzel ama zirvede kalmak kolay değil. Evet. Zirve biraz rüzgarlı olabiliyor. O bakımdan bu başarılarımızı kurumsallaştırmak ve sürdürülebilir kılmamız gerekiyor. O nedenle de Biz ikinci dönem rektör olarak atanır atanmaz yeni bir vizyon sunumu yaptık. Bu vizyon sunumunda da bu başarılardan dolayı çok mutluyuz, heyecanlıyız ama rehavete gerek yok, durmak yok. Yine yola devam etmemiz gerekiyor ve yapmamız gerekenler var, revize etmemiz gereken alanlar var. Bunları şimdi de bölüm başkanları bazında rektör olarak, rektör yardımcımız, dekanımız bizzat YÖK izleme olsun, araştırma üniversitesi verileri olsun, bütün bunları takip ediyoruz ve orada önlerine çıkan engelleri ortadan kaldırıyoruz. Ve ben şunu söyleyeyim, şu anda birçok fakültemizi bu ikinci dönemde dolaştık. Bölüm başkanları başta olmak üzere yaptığımız görüşmelerde bu başarının mutluluğuyla birlikte çok ciddi bir motivasyon var. Ve Ege Üniversitesi tarihinde bu akademik başarı anlamında gerçekten tam anlamıyla hak ettiği yere ulaştı. Bunu da kurumsallaştırmak adına da çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Biz de bütün detayları Benim Üniversitem programında gençlerle ve izleyicilerimizle paylaşalım istiyoruz. Ama çok yakın bir dönemde çok büyük bir fuar yaşadık.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı'nda yürütülen Ege Bölgesi Kariyer Fuarı'nın ev sahibiydik ve dünyadaki en büyük kariyer fuarları arasında gösterildi. Bu başarıya giden süreci ve fuarın erken dönem üniversitemiz adına çıktıları hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz 4 yıl önce burada yine ilk söylediğim şey üniversite öğrenci için var. Yani biz öğrenci için varız. Öğrenci olmazsa gerçekten hani üniversitenin bir anlamı yok. Biz öğrencimiz niye? Bizim ülkemizin geleceği. Onların kaliteli bir eğitim alıp mezun olup devlete, millete faydalı bireyler olması açısından üniversite eğitimi çok önemli. Şimdi biz öğrenci odaklılıkta da A+ olan bir üniversiteyiz. Bu anlamda da yaptığımız uygulamalar var. Ama bu kariyer fuarına gelecek olursak bizim 60 bin öğrencimiz var. Bizim yaklaşık 35-40 bin öğrencimiz QR kodlu fuara katıldılar. Çünkü biz ulaşımı da gıda olayında çok güzel de bir program yaptık. 600'ün üzerinde firma, kamu, devlet, özel sektör, hepsi tüm bakanlıklar katıldı. Tabii öğrencilerimizin dekanlara, bölüm başkanlarına, rektörüne olan güvenleri sayesinde çok büyük bir katılım oldu. Çünkü daha önce yapılan bu anlamdaki en büyük katılım 8 bin kişi, 10 bin kişiydi.
Evet.
Biz 65 bin QR kodlu 100 bin öğrenci katılımı sağlandı.
Çok büyük bir rakam.
Yani toplam 20 üniversite. Ama ben Ege Üniversitesi öğrencilerine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum.
Yani yaklaşık 40 bin Egeli öğrenci gönüllü olarak oraya katıldı. Bu öğrencilerimiz için önemliydi. Avrupa'nın en büyük fuarı, dünya çapında en önemli gençlik kariyer fuarlarından birisine imza attık Ege Üniversitesi olarak. Bundan dolayı da çok mutluyuz, gururluyuz. Tabii bütün akademik kadromuza, idari çalışanlarımıza da katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Katılan firmalara çok teşekkür ediyorum. Tüm bakanlıklarımıza, valimize, İzmir'deki STK'lara katılım gösteren gösteremeyen hepsine teşekkür ediyorum. Ama burada fuar sonrası bu televizyon programını yaptığımız için biz öğrencilerden geri dönüşler aldık. Bu fuardan en çok memnun olan öğrenciler.
Evet.
Çok standları dolaştılar. Kendi alanlarıyla ilgili, alanlarıyla ilgili olmayan ilgili olabilecek standları da dolaştılar. Yani öyle bir şey ki çok enteresan. Başka bir üniversitenin hukuk fakültesi, yani Anadolu Ajansı'nın standını gezip, ben hukukçuyum ama Anadolu Ajansı'nın standında hani ben burada çalışabilir miyim iletişim alanında diye farklı bir bakış açısıyla ve buradan bir geri dönüşüm de stand açan kamu ve özel kurumlar da aslında böyle büyük bir fuar olabileceğini aslında biz söylememize rağmen, çünkü tarihi bir fuar oldu. Bu çok gençlerden çok önemli etkileşim aldıklarını ve etkilendiklerini, ülkenin geleceğine dair, bunu çok enteresan, sanayiciler de dahil, sohbet ettikleri öğrencilerden ya gözümüz arkada değil, böyle bir gençlik var, sağduyulu, şeffaf, dürüst, bize sordukları sorular, yaklaşımlarıyla biz çok etkilendik.
Evet. Çok
Sanayiden, özel sektörden, firmalardan gelen geri dönüşümler. Yani burada aslında biz amacımıza, fuarın amacı gençlikle kariyer sağlayabilecek firmaları, kamu özel sektörü bir araya getirmekti ve bunu başardık en üst noktada, ama onların fuar sonrası dönüşümleri çok daha önemliydi. Hani yaparsınız, belki arkasından fazla bir şey çıkmaz. Sanayiciler biz bunu yani seneye de yapalım hocam, siz yapın bunu. Biz tabii Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisimizde de buna benzer görüşmeler oldu. Tabii üniversiteler bunun dönüşümünü yapıyor. Ya bunu Ege Üniversitesi devam ettirse çok iyi olur dendi. Biz de dedik yani bize ne görev düşerse yaparız. Ama sanayicilerin de etkilenmesi kayda değer. Ülke açısından da önemli. Bu gençlik ve özel sektörün, kamunun, kurumların, firmaların bir araya geldiğinde ortaya çıkan enerji gerçekten İzmir'de büyük etki yarattı. Ülke çapında bir umut olarak etki yarattı. Ben Ankara'ya gittiğimde Cumhurbaşkanımız nezdinde de, oradaki görüşmelerimde de, bakanlık nezdinde de, geçtiğimiz günlerde Kayseri'de YÖK Başkanımızla da bir araya geldiğimizde, hocam ne yaptınız, nasıl oldu bu işler böyle gençlik kariyer fuarı, öğrencinin bu ilgisi, firmaların bu ilgisi gerçekten ülkemize yakışır, Ege Üniversitesi'ne yakışır bir kariyer fuarı oldu. Bundan dolayı da gerçekten bahtiyarız, mutluyuz. Ben tekrar emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Siz de kariyer merkezi olarak Ebru Hanım hani çok büyük destek verdiniz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rektör yardımcımız Mehmet Ersan aynı şekilde bütün sanayicileri, firmaları birebir dolaştı.
Evet.
Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Ben sizin kapanıştaki konuşmanızın aslında bu süreci en iyi anlatan cümle olduğunu düşünüyorum. Bir milat aslında dediniz.
Evet.
Belki en doğru bu tanımlıyor. <clears throat> Gerçekten bölgesel kariyer fuarlarında bir milattı. Her şey bundan sonra çok daha farklı ve daha büyük artık olmak zorunda diye düşünüyorum ben de.
Yani şöyle, bilgi çağındayız, bilim çağındayız. Üniversite gençliği bu ülkenin umudu.
Kesinlikle.
Çünkü onlar bu bilgiye ve bilimi, eğitim öğretimini alıyorlar. Yani üniversite gençliği ülkeyi ileriye götürecek insan gücü, insan kaynağı üniversite gençliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani biz şimdi ülke olarak yani savunma sanayinde bakıyoruz, birçok üniversite gençleri o alanda çalışıyorlar. Sağlık alanında öyle, evet. Tarım gıdada öyle, ilaç sektöründe öyle, birçok alanda hani sayamadım. Ve burada gençler o dinamizmi sağlıyorlar. Ve ülkemizin de en önemli kaynağı, hani bizim petrolümüz, başka bir kaynağımız yok. Bir doğamız var. Bir de en önemlisi işte bu kariyer fuarında da bir kez şahit olduk. İnsan gücümüz, kaliteli, eğitimli, eğitim öğretim almış insan kaynağı bizim bu çağda en önemli gücümüz. O bize de bir güven verdi. Çünkü bazen böyle protokollerde ya da ortamlarda ya işte gençlik nasıl gidiyor vesaire, ya biraz hani acaba şunlarda eksikler mi, şöyle mi böyle mi, biraz büyüklerin küçüklere karşı eleştirileri olabiliyor. Ama bu kariyer fuarında topyekün bütün İzmir'de, bütün Türkiye'de gördü ki arkadan çok kaliteli bir gençlik geliyor ve en bu bizim gibi önceki jenerasyonlara bir güven sağlıyor ama arkadan gelenlerin bu varlığı da ülke için ve toplum için önemli bir güvence ve umut kaynağı oldu. Bu nedenle de aslında çok mutluyuz.
Evet hocam. Dünyanın aslında alanında en sayılır üniversiteleri arasında olmak konusunda çok hızlı adımlarla ilerliyoruz sizin hedefleriniz sayesinde. Çok kısa bir süre içerisinde hem araştırma üniversitesi olmak hem tam akreditasyon, bunlar çok tarihi başarılardı. Ve siz de konuşmanızın başında söylediğiniz gibi bunları vizyon sunumunuzda tüm detaylarıyla paylaştınız. Ben biraz geleceği konuşalım istiyorum Sayın Rektörüm. Tüm bu başarılardan sonra yakın dönemde Ege Üniversitesi ile ilgili hedefleriniz, planlarınız nelerdir?
Evet. Şimdi tabii eğitim öğretimdeki vizyonlar, yatırımlar devlet içinde, bir kurum içinde, Ege Üniversitesi içinde uzun vadeli maddi ve manevi yatırımlar. Çünkü akademik kültür ya da bir üniversitenin gerçekten tam anlamıyla üst düzeyde uluslararası bir üniversite konseptinde, formatında olması biraz emek gerektiriyor, biraz da zaman gerektiriyor. O nedenle biz bu 4 yıllık süreçte gece gündüz demeden çalıştık. Gerçekten. Hani ben kişisel olarak inanılmaz özveride çalıştığımızı düşünüyorum. Evet. Bütün üniversite olarak. Şimdi bunu belki 4 yılda bu başarıları sağladık ama bu başarıları korumak, sürdürmek ama geleceğe dönük sorunuza ilişkin olarak da dijitalleşme çağındayız. Ege Üniversitesi olarak gündem maddelerimizden birisi kurumsal anlamda dijital bir üniversite olmak tam anlamıyla. Bir de uluslararasılaşma gündemimiz var.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde tabii dijitalleşme ile ilgili şunları söylemek isterim. Yani biz Ege Üniversitesi'ndeki akademik ve idari işleyişi kurumsal akreditasyonla birlikte, yani verilerimizi toplamak, yani ders materyallerinin dijitalleşmesi, simülasyonları ki uzaktan eğitim merkezimizde, Eğitim Teknolojileri Koordinatörlüğü'nde, Cumhurbaşkanlığından aldığımız projelerle, maddi desteklerle burada mesafeler alıyoruz. Eğitim öğretim anlamında da, Ar-Ge anlamında da, kurumun işleyişi anlamında da tam bir dijital üniversite olmak istiyoruz. Uluslararasılaşma anlamında da geçtiğimiz günlerde mesela Özbekistan'a gittik YÖK Başkanımızla birlikte.
Evet.
11 üniversiteyle 50 tane protokol imzaladık. Oradan geri dönüşler oldu. Taşkent Tekstil Enstitüsü bizim deri mühendisliğine protokol yapıyorlar. İşte geçtiğimiz günlerde yine Özbekistan'dan bir üniversitemiz geldi. Karakalpak dediğimiz Aral Gölü kıyısındaki bir üniversite. Onlarla bütün Ar-Ge gruplarımızla bir araya geldik. Bir protokol imzaladık. Azerbaycan'la çift diploma programımız yani ikinci yılına gidiyoruz ve bu uluslararasılaşmada da çift diploma programı Türkiye'de de bir ilk ve üniversitemiz açısından da bir ilk.
Evet.
Yani maddi ve manevi olarak bunların üniversitemize, hocalarımıza, üniversiteye katkısı var.
Ve de burada şöyle bir şey de çıkıyor. Ege Üniversitesi'nde öğretim üyelerimizin bu bilgi birikimini uluslararasılaşma parametreleri kapsamında dünyaya da açmak. Yani biz Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'ndeki bir öğretim üyesinin bilgisine Azerbaycan'daki gençlik ihtiyacı var.
Evet.
Dünyada bize kimin ne ihtiyacı varsa Ege Üniversitesi olarak evrensel normlarda tabii ki devletimizin imkanları doğrultusunda bu protokolleri yapıp genişletmek istiyoruz. Ziraat Fakültesi hocalarımız için de çok büyük bir tecrübe oldu. Fen Fakültesinden hocalarımız, gıdadan aynı şekilde, sağlıkta, tıpta yine aynı şekilde girişimlerimiz var. Şimdi bunlar mesela dünyada eğitim çok pahalı. Yani öğrenciler hani üniversite eğitimi almak için dünyada birçok ülkede para ödüyorlar. Ama bizim ülkemizde üniversite eğitimi paralı değil. Ama bizim hocalarımızın bilgi birikimine maddi olarak da manevi olarak da ihtiyaç duyan ülkeler var. Ve bu ülkeler Cumhurbaşkanlığımız, Dışişleri Bakanlığımız nezdinde ekonomik işbirliği yaptığımız protokoller var. Bu protokoller kapsamında alt parametre olarak eğitim, öğretim, Ar-Ge gibi işbirliği var. Biz uluslararası fonlardan en çok yararlanan üniversiteyiz. 207 üniversite içerisinde birinciyiz. Biz bu uluslararasılaşma kapsamında Ege Üniversitesi'ni dışarıya açmak istiyoruz. Yani bilgimizi tüm dünyayla paylaşmak istiyoruz. Halbuki Ege Üniversitesi, yani İzmir, Modern, Ege Üniversitesi, çağdaş, güzel ama biz en muhafazakar üniversitelerden birisiyiz. Ne anlamda? Uluslararasılaşma anlamında. Biz öğretim üyelerimiz az yurt dışına gidiyor. Dışarıdan, yurt dışından bir öğretim üyesini alıp çalıştırma konusunda en gerilerdeyiz. Biz bir başka dünyadaki başka bir ülkenin üniversitesiyle ortaklaşa proje ve yayın yapmada en gerilerdeyiz. O zaman burada çok tutucu bir tutumumuz var.
Evet.
Biz de buradaki bu potansiyeli Ege Üniversitesi'ni uluslararası arenaya taşımak istiyoruz. Çünkü bunun kıvılcımlarını da görüyoruz. Şimdi Azerbaycan'la bu hafta online bir toplantı yaptık. Oradaki rektörle ve hocalarla ve çok mutlular. Yani maddiyat hiç önemli değil. O ödemeler vesaire ayrı konu. Bilgiye ödenen maddi şeyler ama en önemli şey iki kardeş ülkenin manevi anlamda kardeşliği pekişiyor.
Çok kıymetli.
Ve gıda konusunda, tarım konusunda biz onlardan çok ileriyiz. Bilgi birikimi anlamında ve onların buna ihtiyacı var. Yani İşte iki devlet tek millet diyoruz ama bunu bu işbirliğine tüm Türkiye'ye gösterdik. Yani sadece bazı şeyleri sözde söylemekten çok realize etmemiz, gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ve bunu da bu vizyonla yapıyoruz. Uluslararasılaşma, etkileşim ve işbirliği anlamında Ege Üniversitesi ki 100 puan üzerinden 40 puanlık soru burada en zayıf olduğumuz alan. Araştırma Üniversitesi parametreleri anlamında. Halbuki buna inanılmaz bir potansiyelimiz var. Bunu genişletmek istiyoruz. Hocalarımız da memnunlar, mutlular. Çünkü oraya gidiyorlar, farklı bir çevre, farklı bir coğrafya, farklı bir kültür, farklı bir gençlik, farklı öğretim üyelerine sohbet ediyorlar ve onlarla neler yapabileceklerini kendilerinin içine kapanık ofisine gidip gelen bir profesör hocamızın oraya gittiğinde kendisinin çok daha ne kadar değerli olduğunu kendisi de manevi olarak hissediyor. Çünkü bilim, bilgi, üniversite hani insanlık için evrenseldir. Ama biz bilgimizle yani odalarda kapanmamamız lazım. Ve bu üniversitemizin uluslararası parametrelerine de katkı sunan bir şey. Onun için de Ege Üniversitesi olarak dijitalleşme ve uluslararasılaşma bizim en önemli üzerinde duracağımız bu yeni dönemdeki konular, parametreler. Tabii Cumhurbaşkanlığı Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri doğrultusunda 17 tane de parametre var. Bunlar Türkiye'de taraf ve imzaladığı için söylüyorum. Birleşmiş Milletler nezdinde bu parametreler. Onları da dikkate alarak devletimizin 11. Kalkınma Planı'ndaki öncelikli eğitim, öğretim, Ar-Ge hedeflerini de dikkate alarak ki onları önemli ölçüde yapıyoruz. 3 yıldır Türkiye birincisiyiz.
Evet.
TÜBİTAK'ta en fazla proje yapan üniversiteyiz. 102 bin burslarında Türkiye birincisiyiz.
Evet.
Yani karnemiz çok iyi. Bu 3-4 yılda ciddi bir atılım gösterdik. Ama yeni dönemde de yine araştırma üniversitesi kalmak, tam akreditasyonu sürdürmek ki bununla ilgili de bu hafta Kalite Komisyonu ile YÖKAK Başkanımız Muhsin Bey'le ve yardımcılarıyla toplantı yaptık. Türkiye'ye örnek, Türkiye'den 250 öğrenci farklı üniversitelerden Ege Üniversitesi'nde bir tabiri caizse tam akreditasyon olmamız sebebiyle bunun öğrenciye yansımasının tartışılacağı bir gençlik şurası şeklinde bir toplantı da organize edeceğiz. Bizden de istediler. Biz de yapacağız. Bunlar çok güzel şeyler.
Kesinlikle.
Yani Türkiye'de örnek olan bir üniversite modeli özellikle bu anlamda olmamız dolayısıyla Gururluyuz. İnşallah dijitalleşmede de yani bütün bilgi sistemlerimiz, bütün sportif, kültürel faaliyetlerimiz, öğrencilerimizin faaliyetleri, Ar-Ge anlamındaki faaliyetlerimiz, akademik idari çalışanlarımızın sunduğumuz hizmetler, döner sermaye, sağlık hizmetlerine kadar hepsini dijitalleşen ve bütün bu verileri tek havuzda toplayan ve kolaylıkla herkesin ulaşabildiği şeffaf bir veri sisteminde oluşturacağız.
Sayın Rektörüm, sizi dinlerken şunu hissediyorum. Bizi yakın zamanda şu bekliyor gibi. Türkiye'de birçok alanda öncü üniversite olmaktan sanki dünyada birçok alanda öncü üniversite olma yolunda hızlı ilerliyoruz gibi. Bu da çok heyecan verici.
Şimdi şuna da açıklık getirmek lazım. Şimdi genelde böyle dünyada hani üniversitelerde işte ilk 1000'de mi üniversite, 500'de mi falan.
Evet.
Şimdi mesela bu programı bugün yapıyoruz. Dün açıklandı. Mesela diş hekimliğinde biz ilk 100'deyiz dünyada. Dün açıklandı. İlaçta biz yani ilk 450-500 arasındayız dünyada. Şimdi böyle Ege Üniversitesi'ndeki çalışma alanlarının yelpazesi çok geniş. Biraz böyle alan bazlı bakmak lazım. Tarım ve gıdada yine iyi yerdeyiz. Bizim yetkin olduğumuz alanlarda oldukça iyi yerdeyiz dünyada. Şimdi üniversitenin konseptinde mesela başka birçok ülkede mesela diyelim tarımda biz iyiyiz ama bizim tarım fakültemiz var, ziraat fakültemiz. Başka ülkelerde tarım üniversitesi var.
Evet.
Şimdi biz mesela üniversiteler arasında bu rankinglerde çok fazla yani bilgi kargaşası da var. Aslında biz Ege Üniversitesi olarak mesela ilaçta ilk 400'deyiz ya da diş hekimliğinde ilk 100'deyiz gibi. Evet. Yani bunları da biraz böyle konu bazlı bakmak gerekiyor. Ama bunları biz hani farklı alanlarda iyi yerlerde olmak istiyoruz. Uluslararasılaşma da ve işbirliği, etkileşim de iyi olmak adına üniversitenin ya da o alanın önemli.
Çok önemli. Sayın Rektörüm, gençlerin en fazla merak ettiği sorulardan birini sormak istiyorum size. Vizeler yaklaştı, gençler kaygılılar. Hem bu süreçteki mesajlarınızı da almak isterim ama İzmir dünyanın en güzel şehirlerinden biri ve bahar da kendini tüm gücüyle hissettirmeye başladı.
Evet.
Yakın dönemde bu süreçte gençlerle ilgili hedefleri, planlarınız, çalışmalarınız var mı buradan paylaşmak istediğiniz?
Evet, şöyle birincisi bu hafta Senato'dan geçirdiğimiz bir haberi paylaşayım. Tüm öğrencilerimize Ege Plus diye bir uygulamamız var.
Evet.
Bu Ege Plus uygulamamızda Senato'dan da sunumu da yapıldı ve duyurusu da yapıldı. Öğrencilerimiz mezun olduklarında diplomalarının yanı sıra Yani Ege Üniversitesi kampüsü içerisinde ya da işte farklı alanlarda yapmış oldukları sosyal, kültürel, sanatsal, sportif, sertifika ne program varsa hepsini kayıt altına alıyoruz. Onlara Ege Plus diye bir karne veriyoruz mezun olurken. Bu da onlar için önemli. Çünkü mezun olduklarında diplomanın yanı sıra kendilerinin diplomanın dışındaki bu saydığım alanlardaki belgelerini sunan bir karne. Bu da Türkiye'de bir ilk. Bu da öğrenci odaklılık anlamında önemli. Tabii bu Covid yaklaşık yani 2 yıldır, yani tam 2 yıl geçti. Tüm dünyayı da ülkemizi de etkiledi. Aslında ben hani eğitim öğretime de açık söylemek gerekirse yüz yüze eğitim ben tercih eden birisiyim. Kişisel görüşüm bu. Ve online eğitimi ne kadar, hani onun da faydalarını gördük, tecrübe ettik. Bununla birlikte yüz yüze eğitim, hani sınıftaki eğitim hiçbir şeye benzemiyor. Bu bir dünyanın gerçeği. O bakımdan da önümüzdeki sonbaharda inşallah tam anlamıyla yüz yüze eğitime geçeceğimize inanıyorum. Şu andaki devletin ve dünyanın da gidişatı bu yönde. O bakımdan çok mutluyuz. Kampüsün tam anlamıyla cıvıl cıvıl olmasını istiyoruz. İşte %60 böyle, %40 böyle, yani hibrit eğitim falan, bunlar tamamen kalkacağını ümit ediyorum. Tabii Covid'in tüm toplumu etkilediği gibi aslında öğrencileri, gençliği en çok psikolojik anlamda olumsuz etkilendiğini düşünüyorum. Çünkü onlara çok yasak geldi, evlerde kaldılar, online eğitim vesaire. Her ne kadar şimdi biraz gevşeme olmakla birlikte. Şimdi bu nedenle de öğrencilerimizin bu baharda güzel şeyler yapmak istiyoruz. Bu kariyer fuarı biraz onlar için iyi oldu. Ama biraz böyle vizeler de şimdi başlıyor. Ama vizeleri takiben hani biz bu baharda bayağı bir başta bir bahar şenliğimizi çok güzel yapmak istiyoruz. Bir de Türk Dünyası Bahar Şenliği var. Bahar şenliklerimiz var. Turkcell Genç Fest yine bir festival şeklinde. Bir de biraz önce de söyledim, YÖKAK Öğrenci, Yükseköğretim Kalite Kurulu Öğrenci Şurası var. Tabii öğrenci dekanlığımız, öğrenci senatomuz, öğrenci temsilcilerimiz, bütün birimlerdeki bölüm başkanları ve dekanlarla öğrenci buluşmaları devam ediyor. Ama şunu buradan müjdesini vereyim televizyon programımız aracılığıyla. Çok güzel bir bahar şenliği programı planlıyoruz. Vizelerle birlikte bir deşarj olsunlar. Sonra o motivasyonla finallere girsinler. Onların bu Covid sürecindeki yaşadıkları hani o sosyolojik sıkıntıyı da biraz üzerlerinden atsınlar, biraz da deşarj olsunlar. Yani güzel bir bahar şenliği yapmak istiyoruz. Bunun için de hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Tabii şimdi buradan internette de sosyal medyada da öğrenciler hocam kimi getireceksiniz, anket yapalım falan filan.
Heyecan başladı.
Heyecan başladı. Şu anda sanırım bu ayın 14'ünde mi, yani önümüzdeki hafta falan vizeler başlıyor Birçok yerde.
Evet.
Bu vizeler ve işte bu Ramazan'la birlikte inşallah Ramazan sonrası güzel bir bahar şenliği yapacağız. Sürprizlerle dolu yani.
Evet. <laughs> Sürpriz.
Evet.
Gençler heyecanla beklesinler. Güzel sürprizler var.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam, konuk olduğunuz, bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bugün programımızın sonuna geldik. Ege Üniversitesi'nin heyecanını yaşamak isterseniz, başarılarının ve süreçle ilgili hedeflerden ilk haberdar olmak isterseniz bizi izlemeye devam edin lütfen. Yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına size sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.